Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olası afetlere yönelik hazırlıklarını sürdürüyor. Bu kapsamda halen İzmit Fuar Merkezi'nde bulunan ancak millet bahçesi yapılacağı için taşıması gereken acil müdahale merkezinin yeni binası için harekete geçildi. Temel atılan acil müdahale merkezi yerleşkesi, afet ve acil durumlarda merkez üssü olacak kentsel dönüşümler yapan ve depremde hasar gören binaları yıkan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi şimdi de acil müdahale merkezini yeni yerine taşımak için çalışmalara başladı. Acil müdahale merkezinin yeni binası Devlet Su İşleri 15. Bölge Müdürlüğü'nün yanındaki ars üzerine yapılacak. İhaleyi kazanan yüklenici firmaya 17 Ocak'ta yer teslimi yapıldı. Merkez tamamlandığında acil durumlarda üs olarak kullanılacak.